Dostlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ufak bir şans oyunu oynayacağız. Nasıl olacak bu kısaca size bahsetmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Hadi videoya geçelim. Dostlar, farklı bir şey deneyeceğim. Ya bir şey geldi aklıma daha doğrusu. Şimdi Low C R Box'ları toplayacağız, kırdıracağız. Kırmızı kutuları satacağız. Gelen parayla tekrar Low C R Box toplayacağız. Biliyorsunuz Low C R Box'lardan skill materyali çıkıyor. Bizim hedefimiz skill materyali çıkarttırıp bu parayı amorti etmek. Şans işi ama karlı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden şöyle bir on yirmi, yirmi tane falan Low C R Box toplayacağım pazardan. Sonra kıracağız. Dediğim gibi kırmızı kutuları kırmayacağız ama kırmızı kutuları satacağız. Gelen parayla tekrardan Low C R Box alacağız dostlar. Ben şimdi pazarlardan şu C R Box'ları topluyorum hızlıca.
Katılıyorum.
Dostlar yirmi tane Low C R Box'ımız var. Dediğim gibi bunları manuel değil mi? Manuel değil. Bunlardan bizim hedefimiz skill quest almak. Yani, e, skill açma materyali almak. Gelen bu kırmızı kutuları kırmayacağız. Bizim kırmızı kutuyla işimiz yok. Tekrardan bu kırmızı kutuları satarak paramıza para katacağız. Bakalım şu an yedinciyi kırıyoruz. Şu an yedide sıfır dostlar. Yapacak bir şey yok. Hani, e, blue, blue, aha, aha da bir tane geldi. Dostlar bir tane skill quest itemi geldi. Süper oldu. Şimdi bu şekilde birkaç tane daha almamız lazım. Bakalım biz buradan kâr edebilecek miyiz? İnşallah karlı olur bizim için. Başlayalım. Yeşil kutu gelmedi. Bakalım dostlar buradan ç-, karlı olursa bizim için güzel olur. Yani neden olmasın? Böyle bir şey yapılabilir. Ee, canı isteyen <laughs> yapabilir. Ben mesela denemek istedim. Yani bunun oranını da tam hatırlamıyorum. yüzde beş falandı sanırım. Ee, bilen varsa yorumlarında belirtsin. Forumda vardır. Yani aha da geldi. İkinci materyal de geldi. Süper. E, skill materyalleri ne kadar oldu hiç bilmiyorum. E, onun da bir fiyatlarına bakarız. Şöyle on tane kutumuz kaldı dostlar.
Sonuncu kutu. Bastım. Bundan bir şey gelmedi. Şimdi dostlar yirmi beş tane kırmızı kutumuz var. iki tane de skill açma materyali var. Ben tekrar bir R S ikiye geçiyorum. Ortalama bunların fiyatı şu anda ne kadar ediyor? Onun bir hesaplamasını yapalım. Satmadan bir hesaplayalım bakalım. Dostlar döndük dolaştık tekrar R S iki sunucusuna geldik. Ee, şöyle yanlış çarla gelmişim. Hayır, ben de diyorum ki bu çarın itemleri bir yerden tanıdık geliyor. Envanteri de benim envanterim gibi falan. <laughs> Meğerse benim çarımmış. Yanlış hesaba girmişiz. Neyse dostlar, sıkıntı yok. Şimdi, e, R S ikiye tekrardan geldik. E, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz kırk üç ya da üç yüz kırk beş M paramız vardı Low C R box'ları almaya başlarken. Şimdi yirmi beş tane kırmızı kutumuz var. iki tane de skill açma materyalimiz var. Şimdi şu iki tane skill açma materyalin bir fiyatına bakalım. Güncel ne kadar olmuş? Dostlar yetmiş iki M'den pazara koyulmuş. yetmiş iki yetmiş üç M'den pazara koyulmuş. Biz, biz de yetmiş üç M'den, e, ikisini sattığımızı düşünürsek yüz kırk altı M para yapar. Bir de beş vergisini en son düşeceğim. Kırmızı kutuya da bakalım. yüz kırk altı M dedik. dokuz buçuk, dokuz buçuk M'e falan pazara koyulmuş. dokuz sekiz yüz, dokuz buçuk. E, bizde adet fazla var. yirmi beş tane var. Bakın dostlar. A, elinde fazla olanlar biraz daha, e, hani yüksek fiyata koyuyor. Pazardan tek tek çekmektense diyor ki adam hani bu adamda yirmi tane otuz tane var. Ben bundan alayım direkt. E, bir M, iki M, üç M daha fazla vereyim diye de düşünebilir. O yüzden minimum fiyattan koymayacağız. Biz de on M diyelim ya da dokuz buçuk M diyelim dostlar. Hani biraz minimumdan tutalım hesabı. yüz kırk altı idi Skill Quest'lerden gelen para. yirmi beş çarpı dokuz buçuk dediğimizde de dostlar iki yüz otuz yedi M para yapıyor. iki yüz otuz yedi buçuk M para yapıyor. Toplayalım bunu. Artı yüz kırk altı M'de Skill Quest'lerimizde yüz kırk altı diyelim. Dostlar üç yüz seksen üç M para yapıyor. Yani deminden şimdiye geldik. yüzde beşi de düşersek on dokuz M yapar. üç yüz altmış dört M para yapıyor dostlar. Ee, ben şimdi bu kutuları pazara koyacağım dostlar. Dostlar şöyle birlikte pazarımızı açalım. Bakın yirmi beş tane kutumuzun hepsi satılmış. Skill Quest'lerimiz satılmamış. Belki de, e, biraz fazla koymuş olabiliriz fiyatı. O yüzden biz şimdi şu kutuların parasını alalım. Pazarımızı bozalım. Şöyle Camp sıfıra geçip Skill Quest'ler ne kadar? Skill materyalleri ne kadar? Bir daha bakalım fiyatlarına. E, hani düşmüş olabilir. O yüzden böyle bakalım. yetmiş üç M, yetmiş beş M, yetmiş dört ve yetmiş beşe var. Aynen dostlar. yetmişe veririz. Yani trade'den yetmişe veririz. Şöyle bir lot atalım. Skill Quest satılır. iki adet.
Aa, bu ne? Bu ne? Gumball Event Winner diyor. Harbi bu ne? Allah Allah. Aa, ben dün Gumball'a katıldım. Bir tane High Class Iron Bow koymuştum dostlar. O gelmiş. Hani boş geçmesin diye yani. Boş geçmeyelim diye kazanmışız. Peri çıkmış. Allah bereket versin. Hayır demeyiz. Alalım. yetmiş altı M kuralım. Bunda seksen yedi buçuk, seksen yedi buçuk galiba. Biz de seksen yedi buçuk kuralım. Alsın. Pazarımızı açalım. Eşyalarımız satılmış. Yani peri de satılmış. Skill açma materyallerimiz de satılmış. E, periyi bir almayalım. Perinin parasını almayalım dostlar. Karışmasın. Böyle e, skill questlerimizi alalım. Toplam üç yüz altmış yedi M paramız var. Şöyle çantamızda iki tane e, low C R box var dostlar. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaş bunları on M'e kurdu. İkisi yirmi M yapar. Onu da dahil ettiğimiz zaman üç yüz seksen yedi M paramız var. Biz başlarken ortalama üç yüz kırk beş M civarında bir paramız vardı. Yani yaklaşık biz kırk M civarında bir kar elde etmiş olduk. Skill açma materyalleri hiç çıkmasaydı dostlar, ortalama yirmi yedi tane de kırmızı kutudan yaklaşık iki yüz elli beş iki yüz altmış M civarında bir gelir elde ederdik. Bu da bizim başlangıç paramızdan da çıkartsak ortalama yetmiş seksen M civarında bir zararımız olacaktı. Bunun şöyle bir avantajı var. Hiç sıfıra düşmüyorsunuz dostlar. Yani e, hiçbir şey çıkmasa bile, yani skill açma materyali çıkmasa bile sonuçta kırmızı kutu çıkıyor. Zarar biraz daha düşüyor. Ben denedim. Biraz kar ettik biz. E, yaklaşık bir kırk M civarında falan kar elde etmiş olduk. Ama bir tane daha materyal çıksaydı yaklaşık bir G B'den fazla bir karımız olacaktı. Denemek isteyen arkadaşlar olursa e, deneyebilir. E, ben biraz daha denemeyi düşünüyorum dostlar. Umarım bu video işinize yarar dostlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden bol şans, bol droplar diyelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.